O zaman e, güven, güvenini boşa çıkartmadık diyelim.
Yok. Ama çevremdekiler sizleri görünce ay çok genç bunlar, nasıl bunlara güvendin de bu işi yaptırıyorsun dediler. Hiç önemli değil dedim, akıl yaşta değil baştadır.
O zaman hakikaten geçtik ya. yirmi sekiz yaşındaydık. Orçun Baldoğan'ın
Tabii çok gençtiniz yani çocuk diyorlardı size, <laughs> yanlış anlamayın. E, ama ben güvendim size.
güvenini.
Gençlere biraz fırsat vermek gerekiyor. Onlarda ne cevherler var. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Bence de. Hep hani yaş ilerledikçe insanlar daha tecrübeli. Evet doğru ama gençler de daha bir mücadele ediyor başarmak için.
Önce tabii grileşti dış cephe.
Şey, boyalar döküldü.
Döküldü boyalar.
O da neden biliyor musun? Biraz fazla güneş alan ve fırtınaya, rüzgara maruz kalan yer.